Sevgili dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ebced hesabı yaparak yıllık, aylık burç yorumlarınıza bakıyorum. Uğraşlı bir iş burç yorumlarına ebced hesabıyla bakmak. Hatta hocalarımızın bir kısmı burç işine bulaşmak istemiyorlar. Çok uğraşlı olduğu için. Daha önemli konulara eğiliyoruz biz diyorlar. Fakat ben ebced hesabını tanıtma amacıyla yıllık aylık burçlarınıza bakıyorum. Ve inanın maddi olarak hiçbir kazancım yok. Kısa sürede büyüdük. Sizlerin ısrarı ve ilgisi üzerine bunu devam ettiriyorum. Ve aynı zamanda sevgili dostlar, Gizli İlimler kitabının içindeki konuları işliyoruz. Merakımızdan onların içinde ne olduğunu, tabii bunda büyüyle, başka konularla ilgili konular da var. Onları okumuyoruz. Çünkü art niyetli insanlar bunları yapmaya çalışır diye. Ama orada faydalı bilgileri alıp kullananlar, yapanlar var. O faydalı bilgileri. Hatta benden yardım isteyenler var. Vaktimin el verdiği sürece onlara yardım etmeye çalışıyorum. İnanın maksadımız iyi niyetle insanlara yardım etmek. Sizlerden tek arzum bu emeğimin karşılığında lütfen abone olun, beğeni yapın ve dostlarınıza, eşlerinize, dostlarınıza kanalımızı bildirin. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlarım.